Değerli arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere Din Öğretimi Genel Müdürlüğü materyal sayfamızdan da yararlanarak 8. sınıf Peygamberimizin Hayatı dersimizin 3. ünitesini işleyeceğiz. Peygamberimiz ve sosyal hayat konumuz. İlk olarak Peygamberimizin adil bir yönetici olmasından bahsedelim. Değerli arkadaşlar, dinimizin en önemli ilkelerinden birisi adalettir. Çünkü adalet toplumların huzuru, refahı, mutluluğu ve barış içerisinde yaşaması için olmazsa olmaz bir elzem kuraldır. Cuma namazlarında, Cuma hutbesinden sonra İmam Efendi İnna Allaha ye'muru bil adl diye başlayan muhakkak ki Allah adaleti emret ayetlerini okumaktadır. Adalet anlayışıyla değerli arkadaşlar İslam dini insanlar arasındaki ırk, makam, mevki, zengin, fakir, siyah, beyaz ayrımını kaldırıp tüm insanları Allah katında eşit seviyeye getirmiştir ve dinimize göre üstünlük ancak takvadadır. Takva ise Allah'ı en çok seven, Allah'a karşı günah işlemekten en çok korkan kimselerdir. Allah katında üstün olan takvalı kimseler. Peygamberimiz daha peygamberlik gelmeden biliyorsunuz Muhammedül Emin lakabını almıştır. Güvenilir Muhammed. O nerede bir hak var, haksızlık var, nerede bir zulüm varsa onun karşısında durmuş ve Mekke'ye gelen ticaret kervanlarına yapılan haksızlıkları engellemek için kurulan Hılful Fudul yani Erdemliler topluluğuna amcasıyla birlikte katılmıştır. Peygamberimizin değerli arkadaşlar adaleti, merhameti, güvenilirliği sayesinde İslam dini, gelen din, son din İslam dini insanlar arasında hızla yayılmış. Çünkü Peygamberimizin yalan söyleme ihtimaline karşı insanlar onun zaten Muhammedül Emin olduğunu bildikleri için güvenilir Muhammed'in yalan söylemeyeceğini biliyorlardı. Ancak bazı kindar insanlar makamlarını, mevkilerini kaybetme korkusunda olan amcası Ebu Talip gibi insanlarsa değerli arkadaşlar Peygamberimizi bile bile körü körüne yalanlamışlardır. Peygamberimiz gerek Medine'ye gittikten sonra değerli arkadaşlar Muahat Anlaşması ve Medine'dekilerle yaptığı Medine Sözleşmesi ile Medine'ye huzuru, güveni, refahı ve barışı getirmiştir. Peygamberimizin bu başarısı sayesinde İslamiyet hızla Arap Yarımadası'nda yayılmış ve Peygamberimiz değerli arkadaşlar pek çok devlet liderine mektuplar göndererek onları İslam'a davet etmiştir. Ancak Mekkeli müşrikler yine de Müslümanlara olan kinlerini, nefretlerini bitirememişler ve Müslümanlar Medine'ye gittikten sonra Mekkeli müşriklerle Bedir, Uhud, Hendek savaşlarını yapmıştır.
Peygamberimizin değerli arkadaşlar adaleti sağlamak için yaptığı bazı tedbirler vardır. Onlardan bazıları herkese kendi dinine ve kanunlarına göre davranmıştır. Leküm dinüküm veliyedin. Yani Peygamberimiz dini tebliğ etmiştir. İnananlar Müslüman olmuştur. İnanmayanlarsa kendi dinlerinde özgür bir şekilde yaşamışlardır. Fikir alışverişine Peygamberimiz istişareye sürekli önem vermiştir. Asla ben merkezli yönetim yapmamıştır. Biz merkezli, bilhassa gençlere, sahabelere görüşlerini sorup onlara değer vermiştir. Ve Peygamberimiz kıymetli arkadaşlar her ne işi olursa olsun ordu kumandanlığından valiliğe kadar işi ehline vermiştir. Ve Peygamberimiz görev alan tüm memurlara, hatta tüm Müslümanlara biliyorsunuz dinimizde rüşvet alan da veren de haramdır, lanetlenmiştir ilkesi gereğince rüşvet dinimizce haram kılınmıştır. Peygamberimiz değerli arkadaşlar kızım Fatıma da olsa diyerek herkese eşit davranmıştır. Zamanında gelen zengin bir kadının yapmış olduğu davranıştan dolayı Peygamberimizden onu affetmesini isteyenlere asla kızım Fatıma da olsa ben herkese hakkını veririm diyerek onu kabul etmemiştir. Peygamberimiz değerli arkadaşlar Allah'a yemin ederim ki Muhammed'in kızı Fatıma hırsızlık yapsaydı onun da elini keserdim diyerek herkese eşit davranacağını bildirmiştir. Peygamberimiz istişareye önem verir. Şura kararları değerli arkadaşlar dinimizce en önemli karar organıdır. Müslümanlar işlerini aralarında konuşarak, tartışarak ve en makul karar alarak sonuçlandırırlar. Örneğin Hendek Savaşı'nda İranlı Selman-ı Farisi'nin önerisine dikkate alarak Medine'nin etrafında hendekler kazılarak savaş yapılmıştır. Yine Bedir Savaşı'nda Habbab bin Münzir'in tavsiyesiyle kendilerine en yakın kuyuyu açık bırakıp diğerlerini kumla kapattırmıştır Peygamberimiz. Peygamberimiz değerli arkadaşlar kendisine danışılan kişi güvenilir bir kimse olmalıdır diyerek istişarede olsun, günlük hayatta, sosyal hayatta insanların güvenine önem vermiştir. İşi ehline vermek. Kıymetli arkadaşlar, işi herkes yapar ama işi ehil sahipleri en güzel şekilde yapar. O yüzden evde de işi ehline verilmeli, okulda da, çarşıda, pazarda, devlet dairelerinde. En güzel işi ehli olan insanlar severek ve layık olan insanların yaptığı işlerden verim ortaya çıkar, başarı ortaya çıkar. Onun sonucunda da mutluluk, huzurluk gelir. Yöneticiler de değerli arkadaşlar Peygamberimiz daima ehil olanları, liyakatlı olanları, o işi yapabilecek kapasitede olanları seçmiştir. İş ehil olmayana verildi mi kıyameti bekle diyerek aslında çok önemli bir uyarıda bulunmuştur.
Dinimizdeki değerli arkadaşlar rüşvet alan da veren de lanetlenmiştir. Herkes hakkına razı olmalı, suçsa da başarıysa da kabullenmelidir. Çünkü insan oğlu akıllı, iradeli yaratılmıştır ve yapmış olduğu davranışlardan sorumludur. Diyelim bir devlet dairesinde memura rüşvet verip de işinizi hızlandırırsanız işte orada rüşveti veren de alan da lanetleniyor, haram yemiş oluyor. Devlet dairelerinde bilhassa değerli arkadaşlar kesinlikle hediyeler dahi kabul edilmemelidir. Herkes hakkına, hukukuna riayet etmeli, sırasını bekleyip işi olursa olacak, olmazsa bekleyecektir. Yani rüşvet vereyim de ben bu işi illa yaptırayım kuralı dinimizde yoktur. Kur'an-ı Kerim'de değerli arkadaşlar pek çok yerde haksızlık, adaletsizlik, hukuksuzluk ayetleri vardır. Onlar bize zaten sosyal hayatta nasıl davranmamız gerektiğini bizlere en güzel şekilde anlatan Kur'an ve Peygamberimizin hadisleridir. Peygamber Efendimiz kıymetli arkadaşlar 610 yılına kadar yani 40 yaşına kadar peygamber değildi. Ancak o cahiliye adetlerinin hiçbirini yapmamıştır. Hırsızlık, rüşvet, adam öldürme, puta tapmak, kızlara, kadınlara değer vermeme gibi cahiliye adetlerini asla yapmamıştır. Ve 610 yılından 632 yılına kadar da 23 yıl boyunca değerli arkadaşlar cahiliye toplumundan sahabe toplumunu meydana getirmiştir. Ashab-ı ikramı eğitmiştir, donatmıştır ve ümmete yıldızlarım dediği o gururla sunduğu ashabını yetiştirmiştir. Peygamberimizin bu büyük devrimi değerli arkadaşlar kıyamete kadar İslam dininin tüm dünyada inşallah en çok inanılan din olması yolunda bir çığırdır. Çünkü İslam son dindir. Müslümanların görevi bu dini herkese anlatıp herkesi İslam'la şereflendirmektir. Peygamberimiz değerli arkadaşlar her asırda olduğu gibi kendi asrındaki sorunları da bilhassa 23 yıl boyunca Kur'an'ın nüzuluyla vahyin ışığında çözüme kavuşturmuştur. Peygamberimiz Kur'an'da olmayan genel hükümlerle yer alan konuları yine Kur'an'ın ruhuna aykırı olmamak koşuluyla kendisi çözmüştür. Medine'ye hicret eden Müslümanlar biliyorsunuz değerli arkadaşlar bütün mal varlıklarını, tarlalarını, bağlarını, evlerini bırakıp Medine'ye göç etmişlerdir. Her şeyleri Mekke'de kalmıştır. İşte Peygamberimiz Mekkeli Müslümanlara öyle bir güven vermiştir ki gelen muhacirlere onları yani ensarı kardeş ilan ederek değerli arkadaşlar muahat anlaşması yapmıştır ki dünya tarihinde eşi ve benzeri yoktur. Medineli ensar Mekkeli muhacirlere evlerini açmışlar, tarlalarını bölüşmüşler, mallarını bölüşmüşler ve İslam'ın Müslümanlar ancak kardeştirler ilkesini en güzel şekilde dünyaya göstermişlerdir.
Müslümanlar arasındaki kardeşlik değerli arkadaşlar maddi manevi her alanda olmalıdır. Çünkü Müslüman Müslümanın kardeşidir, ona zulmetmez, ona haksızlık etmez. Onun bir başına bir iş geldiği zaman maddi manevi ona yardım eder. Mescid-i Nebi değerli arkadaşlar Peygamberimizin Medine'ye gittikten sonra yaptırdığı en büyük İslam dininin ikinci kutsal mekanıdır. Günümüzde Kabe birinci sırada, Mescid-i Nebi ikinci sırada, Mescid-i Aksa'da üçüncü sıradadır kutsallık açısından. Dünyada ancak bu üç mescid için yolculuk yapılır buyurmuştur Peygamberimiz. Mescidin yapımında kendisi de çalışmış ve dünya tarihinde, İslam tarihindeki en güzel mabedi Medine'ye yapmışlardır. Mescid-i Nebi'nin içerisinde değerli arkadaşlar hem namaz kılınıyor hem ibadet ediliyordu. Aynı zamanda misafirler ağırlamak için bir yer, okul olarak kullanılması, Suffe, bilhassa Ashab-ı Suffe yatılı okuldur. Hastane olarak hizmet vermiştir. Mahkeme, vakıf ve toplantı salonu olarak da Mescid-i Nebevi çok büyük bir işlev görmüştür. Suffe değerli arkadaşlar, orada Peygamber Efendimiz kimsesiz çocukları, yetim, öksüz ve kimsesiz evleri, barkları olmayan çocukları toplamıştır. Orada Ashab-ı Suffe'yi yetiştirmiştir. Onlar ilim erbabı olup İslam'ı en güzel şekilde öğrenip İslam'ın ilk öğretmenleri olarak o zamanki Arap Yarımadası'nda hizmet vermeye devam etmişlerdir. Ashab-ı Suffe'nin ihtiyaçları değerli arkadaşlar o zamanki zengin Müslümanlar tarafından karşılanmış ve onların eğitim öğretim haklarının en güzel şekilde devam etmesi için Peygamberimiz gelen hediyeleri Ashab-ı Suffe'ye de göndererek onların ilim yolculuğunda yardımcı olmuştur. Zekatın toplumsal işlevi. Değerli arkadaşlar, İslam'ın 5 şartı vardır. Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, kelime-i şehadet getirmek. Yani bunlar farzdır. Yapılması zorunludur. Bunlardan herhangi birisini inkar eden kişi dinden çıkar. Yapmayansa günahkar olur. Yapmadığı halde inkar etmek kişinin cahilliğidir. Yapmamak değerli arkadaşlar kişiyi dinden çıkarmaz. Ancak bunlardan herhangi birisini inkar edersek kişi dinden çıkar. İslam dininde hiçbir dinde, hiçbir memlekette olmayan değerli arkadaşlar bir ibadettir bu. Zenginlerin mallarında fakirlerin hakkıdır. Ve her yıl bu zekatın Müslüman zenginler tarafından Tevbe suresinin 60. ayetinde yer alan yerlere vermesi, yani fakirlere, miskinlere, kalpleri İslam'a ısındırılacaklara gibi sayılan yerlere verilmesi gerekir.
Böylece zenginle fakir arasındaki sosyalleşme, toplumsal uçurum, ekonomik dengesizlik değerli arkadaşlar ne olur? Kalkmış olur. Zekat ibadeti hicretin 2. yılında yani 624 yılında farz kılınmıştır. Ve belirli mallardan belirli miktarlarda zekat verilir. Zekat değerli arkadaşlar toprağa atılan bir tohum gibidir. Tohum normalde toprağa attığımız zaman çürümesi, yok olması lazım ama baharın gelişiyle o tohum ne yapar? Açar, bereketlenir, bollanır ve daha fazlasıyla size geri dönüş yapar. İşte zekat da mallarımızdan hiçbir şey aslında eksiltmez. Mallarımız değerli arkadaşlar zekat sayesinde sigortalanır. Yani kaskosudur mallarımızın zekat. Nisap miktarı vardır kıymetli arkadaşlar. Nisap dinen zengin sayılan Müslümanların, yani 80.18 gram altın olup üzerinden bir yıl geçerse ve hiç kimseye de borcu olmazsa bir insanın asli zorunlu ihtiyaçları dışındaki parasından diyelim 80 gram altından fazlası, 40 koyundan fazlası gibi belirli miktardaki mallarını değerli arkadaşlar temizlemek, arındırmak, bereketlendirmek için ne yapacak? Fakirlere en yakınından ama en yakın akrabalarından, komşularından, mahallesinden, köyünden başlayarak vermek en uygunudur. İslam dini birlik, beraberlik içerisinde değerli arkadaşlar olan bir toplumu, yani kenetlenmiş, puzzle'ın tüm parçaları yerleştirilmiş bir toplumu hedeflemektedir. O yüzden zaman zaman insanlar arasında anlaşmazlıklar, sorunlar çıkabilir. Peygamber Efendimiz zamanında çıkan olayları en güzel şekilde Kur'an'a ve sünnete uygun şekilde çözmüştür ve insanlara şunu tembihlemiştir. Ben sizlerin sözlerini dinlerim. Kimin haklı, kim haksız olduğunu sözlerinizden anlarım. Ancak kalplerde olan Allah bilir, şayet yalan söylerseniz ahirette bunun hesabını göreceksiniz diye. Müminler arasında değerli arkadaşlar kavgalar, dövüşler, kırgınlıklar olabilir. Müslümanın görevlerinden birisi de küs Müslümanları birbirleriyle barıştırmaktır ki Müslüman Müslüman aslında 3 günden fazla küs durması haramdır. Peygamberimiz değerli arkadaşlar İslam toplumunu, sahabe toplumunu oluşturmuştur. Ümmete en güzel örnekler olarak onları sunmuştur. Ve Peygamberimizin gerek gelen vahiylerini ezberleyerek, gerek Peygamberimizin hadislerini ezberleyerek o yüce nesil, sahabe nesli değerli arkadaşlar, Peygamberimizden gelen tüm emaneti tabi'in nesline aktarmışlardır. Tabi'in nesli de aynı şekilde tebe-i tabi'in nesline gelen bu vahyi, emirleri, Kur'an'ı, sünneti, hadisleri bir araya getirip toplayarak bugünümüzdeki haline kavuşturmuşlardır.
Peygamber Efendimiz değerli arkadaşlar anlaşmazlıkları çözerken bakın hangi yöntemleri kullanmıştır. Karar verirken sağduyulu, akılcı olmuş, olaylara adil, merhametli yaklaşmış, tarafları dinlemeye özen göstermiş, varsa şahitleri dinlemiştir. Yani üstün körü, alelacele bir karar vermemiş, kararın doğru olması için iki tarafı da dinleyip, şahitleri dinleyip, insanların hoşuna gidecek değil de hakkın hoşuna gidecek kararlar vermiştir. Yine Peygamber Efendimiz değerli arkadaşlar aileyi, evlenmeyi biliyorsunuz tavsiye etmiştir. Ve aile içerisinde çıkan anlaşmazlıklarda muhakkak iki tarafın da dinlenmesi gerektiğini, eşlerin birbirlerine merhametli davranması gerektiğini, eşlerin birbirlerini kesinlikle aldatmaması, sevgi saygıda kusur etmemeleri konusunda onları uyarmıştır. Ve bir eş olarak da kendisi değerli arkadaşlar ailesiyle her türlü maddi manevi ilişkisi içerisinde onlara en güzel şekilde davranmış, onların ihtiyaçlarını gidermiş, ev işlerinde eşlerine yardımcı olmuştur Hz. Muhammed Aleyhisselam. Ve bir hadisinde Peygamberimiz bakın ne buyuruyor? En hayırlınız ailesi için en hayırlı olanıdır. Bana gelince ben aileme karşı en hayırlı olanınızım buyurarak bu gerçeği dile getirmiştir. Peygamber Efendimiz değerli arkadaşlar veda hutbesinde de Allah'ın bir emaneti olarak kadınları bizlere tavsiye etmiştir ve onların kırılmaması, incitilmemesi konusunda ümmete evrensel mesajı veda hutbesinde tavsiyelerde bulunmuştur. Çalışma hayatında Peygamberimiz, kıymetli arkadaşlar, her peygamberin bir mesleği vardır. Onlar da geçimlerini çalışarak kazanmışlardır. Yani peygamberler bir insan olduğu için her insan gibi onlar da geçimlerini çalışarak sağlamışlardır. Peygamber Efendimiz de değerli arkadaşlar helalinden kazanmaya, haksızlığa, rüşvete, harama asla tenezzül etmeden gerek ticari hayatında gerekse Mekke, Medine'deki hayatlarında insanlara örnek olmuştur. İnsanlar en değerli eşyalarını Peygamberimize emanet etmiştir. Yani o bir Muhammedül Emin'di. Hatta Mekke'den kovduklarında değerli arkadaşlar gizlice Hazreti Ebubekir'le giderken Mekkelilerin kendisine emanet olarak vermiş olduğu değerli eşyaları Hazreti Ali'ye vermiştir. İsteseydi yanında götürebilirdi. İşte emin olan Muhammed böyle yapmamıştır. Peygamberimizin eşi değerli arkadaşlar Hazreti Hatice'dir. Tahire'dir. Mekke'nin tahiresi, tertemiz kadınıdır. Peygamberimiz de Mekke'nin eminidir. Yani emin ile Tahire evlenmiştir. Değerli arkadaşlar, Peygamberimiz Medine'de Müslümanlar için bir pazar yeri kurdurmuştur. Orada Müslümanlar kendi mallarını İslami usullere göre satmışlar, para kazanmışlardır.
Peygamber Efendimiz çalışma hayatında kul hakkına dikkat etmeyi, çünkü kul hakkını Allah affetmiyor. Ancak o kulun hakkını kendisi affedebilir diyor. Ve dürüst olmayı, çalışana hakkını vermeyi, alın teri kurumadan işçinin hakkının ödenmesini, ölçü ve tartıda kesinlikle doğru olunmasını, işini iyi yapmayı, yani her ne iş yaparsak onu en güzel şekilde yapmamızı bizlere tavsiye etmiştir. Ve Peygamberimiz bizi aldatan bizden değildir buyurarak İslam'ın evrensel mesajını bizlere duyurmuştur. Müslümanların değerli arkadaşlar en önemli görevlerinden biri çalışan insanların evlerine rızıklarını getirmesidir. Evde kendisinden rızık bekleyen Allah'ın kendileri için lütfettiği rızıkları bulup çalışıp helalinden getirmesi her Müslümanın görevidir. Müslüman rızkını kazanırken harama kesinlikle başvurmamalı. Başkalarının hakkını yiyerek rızık kazanmamalı. Çünkü Allah yarattığı her canlının rızkını vermiştir. Bize düşen sadece o rızkı bulmaktır. Değerli arkadaşlar, toplumda her ne görev alırsak alalım, hangi fabrikada, hangi sanayide, hangi devlet dairesinde çalışırsak çalışalım, işimizi en güzel şekilde yapıp illa gizli kamera var mı yok mu diye kontrol etmeden, çünkü sağımızda solumuzda kiramen katibi melekleri vardır ki onlar her anımızı kayıt altına almaktadırlar. Çalışma hayatında işçi ile işveren arasında adaletin tesisini, işverenin görevlerini, işçinin görevlerini ve birbirlerini maddi açıdan kesinlikle zarara uğratmamaları konusunda Peygamberimiz insanları uyarmıştır. Peygamberimiz değerli arkadaşlar bir gün Hazreti Ömer'e bazı işler yaptırır. Karşılığında ücret verince Hazreti Ömer bu işi Allah rızası için yaptım der ve ücret istemez. Peygamberimiz istemediğin halde sana bir şey verilirse onu ye veya sadaka ver buyurur. Yani hak ettiğiniz ücreti alın, ya ister yiyin isterseniz sadaka olarak verin diyerek ahlak düsturlarını değerli arkadaşlar bizlere göstermiştir. Doğruluk ve dürüstlük değerli arkadaşlar mümin olmanın bir gereğidir. Dinimiz İslam alışveriş yaparken, ticaret yaparken, marketten alışveriş yaparken ya da pazarda satış yaparken muhakkak adaletten, dürüstlükten taviz vermememiz gerektiğini bizlere açıklamıştır. Bir hadisinde Peygamberimiz tüccarlarla ilgili dürüst ve güvenilir tüccar, peygamberler, dosdoğru kimseler ve şehitlerle beraberdir buyurarak kusurlu bir malı kusurunu açıklamadan satması Müslümana helal değildir buyurarak da hem tüccarların iyilerinin mükafatını hem de kötü ticaret yapanların cezasını bizlere göstermiştir.
Çevre değerli arkadaşlar Allah'ın tüm canlılara bahşettiği harika, mucize bir alemin parçasıdır. Dolayısıyla Müslüman kendi evinden başlayarak, kendi sokağından başlayarak tüm çevreye hassas davranmalı. Orada yaşayan canlıları unutmamalı. Bunların Allah'a bize emaneti olduğunu farkına varıp değerli arkadaşlar kesinlikle kirletmemeli ve doğayı yok etmemeliyiz. Çünkü Allah temizdir, temizliği sever. Müslüman da günde 5 vakit abdestinde zaten o temizliğin şuuruna ne yapar? Varır. Peygamberimiz kıymetli arkadaşlar estetiğe de mimariye de aslında önem vermiştir. Kurulan şehirlerde yapılan binaların estetik mimari olmasına dikkat etmiştir. Peygamberimiz namaz kılınacak yerlerin, özellikle camilerin, mescitlerin temiz olmasına ve kirletilmemesi hususunda müminleri uyarmıştır. Hatta değerli arkadaşlar bir bedevi Peygamberimiz ders anlatırken gelir, mescidin içerisinde pisler. Sahabe bu duruma çok kızar ve adamı dövmek, öldürmek üzere ayaklandıklarında Peygamberimiz durun, bekleyin, su getirin, orayı temizleyin der ve adamı da bir kenarda bekletir. Sohbet bittikten sonra varır adama, Peygamberimize adam der ki sen peygamber misin? Son peygamber Muhammed sen misin? Ve sana dinin bunu mu emretti? Yani ben bu şekilde bir pisliği yaptığım halde beni affetmeni mi emretti dediğinde evet deyince adam kelime-i şehadet getirip Müslüman olur. Bizler de değerli arkadaşlar çevremizde bir kötülük, bir hata, bir kusur gördüğümüz zaman muhakkak onu elimizle, dilimizle, kalbimizle uyarıp düzeltmeliyiz. Çünkü Müslüman diğer Müslümanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Ve muhakkak çevremizi nasıl bulmak istiyorsak o şekilde bırakmalıyız. Peygamberimiz hayvanların doğal ortamlarında yaşamalarını ister. Onlara acı çektirmeyi yasaklar. Gücünden faydalanan hayvanlara özellikle eşek, katır, at gibi onlara insaflı davranılmasını ve zorunlu olmadıkça hayvanların öldürülmemesini, ağaçların kesilmemesi yönünde yöneticilerinden düzenlemeler yapmasını istemiştir ve çevreye, tabiata ne kadar duyarlı olduğunu bizlere göstermiştir. Çünkü çevre ve çevredekiler Allah'ın bize birer emanetidir. Peygamberimizin bir hadisi şerifiyle dersimizi bitirelim değerli arkadaşlar. Peygamberimiz buyuruyor ki, Müslüman bir ağaç diker veya bir tohum eker de o dikilen veya ekilen şeyin ürününden bir kuş, bir insan veyahut da bir hayvan yerse bu onun için bir sadaka olur. Kıymetli arkadaşlar, hocamız sadece anlatıyor, acaba kendisi yapıyor mu diye aklınıza geliyorsa ben de yüzlerce meyve fidanı diktim. Ondan insanlar, kuşlar, ben, çevrem, ailem, eşim, dostum yiyoruz. İnşallah sadaka yerine de geçecek. Sizler de inşallah müsait olduklarınıza muhakkak değerli arkadaşlar Ağaç dikin, ağacı sevin ve doğayı koruyun diyerek dersimizi burada tamamlıyorum. Yeni derslerde, yeni ünitelerde görüşünceye kadar değerli arkadaşlar, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.